Bursa Nilüfer Stadı'nın kapasitesinin küçük olması nedeniyle seyirci gelmemesi konusunda yaptıklarınızı değerlendirebilir misiniz?
Bursa e, Nilüfer Stadı'nın kapasitesi e, daha önce bilgilendirildik biz. Bilgimiz de vardı. Sayfadan e, bu bilgiyi de paylaştık. Fakat e, bize verilen kontenjan altmış kişilikti. Oraya gittiğimizde e, haklı olarak tabii ki o Bursa'da yaşayan e, gurbetçi kardeşlerimiz vardı. Onlar e, o kapasiteyi doldurmuştu. E, biz de buradan yaklaşık e, diğer İstanbul, Kocaeli, İzmit bölgelerinden de gelen gurbetçi kardeşlerimizle beraber e, tahmini rakam bin civarındaydık. E, biz de tabii stada girmek istedik fakat e, profesyonellikte e, bazı kurallar ağır olduğu için bu kuralları yenemedik. Özellikle e, Nilüfer Başkanı Mustafa Balaban kendisi e, gözlemcinin bile e, içeri girmemizi kabul ettiği halde kendisi bizi nedense istemedi orada. E, taraftarın gücünü bildiği için, Zonguldak taraftarının gücünü bildiği için, o da skorun e, değişeceğini de bildiği için e, istemedi. Orada e, ufak bir sürtüşme yaşadık, yaşamadık değil. Fakat e, bizim amacımız orada kesinlikle herhangi bir taşkınlık yapmadık zaten. Yapmak da istemiyoruz hiçbir deplasmanda. Bütün takımlar e, kaçıncı ligde olursa olsun hepimiz bizim kardeşimizdir, dostumuzdur. Fakat Nilüfer'de e, gördüğümüz uygulamayı hiç, şu ana kadar gittiğimiz hiçbir deplasmanlarda görmedik. Nilüfer Başkanı Balaban e, bizi almamakta oraya inat etti. Yani biz orada kesinlikle hiçbir amacımız taşkınlık yapmak veya e, kötü tezahürat etmek, kesinlikle hiçbir deplasmana bu niyetle gitmiyoruz. Çünkü bizim misyonumuzda, vizyonumuzda genç Zonguldaklar olarak hiçbir zaman şiddet yok. Küfüre, şiddete her zaman karşıyız, karşıda çıkacağız. Ama orada gördüğümüz uygulamayı profesyonel lige yakışmayan bir uygulamaydı. Buradan e, Sayın Balaban'ı kınıyoruz. Hiçbir zaman da e, dost olmayacağız. İlk defa bunu söylüyoruz Genç Zonguldaklar grubu olarak. Kesinlikle Nilüfer Spor'un başkanıyla hiçbir zaman dost olmayacağız. Orada yanımızda getirdiğimiz, bizle beraber gelen insanlar da vardı. Yaşça büyük insanlar da vardı. O sağanak yağmurda hiç hiçbir insani değeri, artık ona insan demeye ben e, dilim varmıyor ama gerçekten vicdanı olmayan bir insanmış. Bu kadar olmaz. Yanımızda yaşlı insanlar da vardı. Zonguldak sevdalı gurbetçi abilerimiz, büyüklerimiz de vardı. Onlar olmasına rağmen kesinlikle bu stadı boşaltacaklar. Ben Zonguldaklıları burada istemiyorum, Zonguldak taraftarını diyerek gözlemcinin bile kabul etmesine rağmen Sayın Balaban bizi istememiştir. O yaşlı insanlarla beraber abilerimizi, büyüklerimizi o yağmur altında bizi dışarı attırdı.
Başka da buradan bununla alakalı bir şey demek istemiyorum.
Zaten onun oradaki niyeti şeydi Gökhan.
Ee,
Ee, adamın niyeti şu. Yani Zonguldak taraftarının ne kadar e, takımına güç, takımına sahip çıkan güçlü bir kitlesinin olduğunu bildiği için takımı ceza aldırmak.
güçlü oldu.
Ee, zaten oradaki kendi çalışanlarına söylüyormuş. Hani kapıları açın, taraftar sahaya girsin. Hük, hükmen galip gelmek gibi bir niyeti vardı ama biz çok muhatap olduk onunla beraber.
Hükmen galip gelmek. Evet. Aynen öyle. Biz ona biz ona meyil vermedik.
Evet, taraftar olarak biraz da duyarlı olduğumuz için takımımıza zarar gelmemesi için de tribünleri boşaltmak zorunda.
Yani kısacası provokatörlere provokatörlere ve fırsat
Evet. E, Fırsat vermedik.
Fırsat vermedik.
vermedik.
Yani.